Aile konusunda çok ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. Biz yapılan çalışmalarda çalıştaylara katılıyoruz. Ekin ve Nesil Derneği olarak önerilerimizi de sunduk. Belli başlı bizim önerilerimiz ailenin önemli bir müessese olarak ele alınması, ailenin kurulmadan önce başlamak üzere bir eğitim sürecinin olması, ondan sonra aile zaman zaman aile destek birimleri oluşturulup zaman zaman ailelerin incelenmesi, yardım istemeleri halinde veya ihbar halinde incelenip çok vakalara patlamadan çözüm için çevrenin yardımcı olması gerektiğini düşünüyoruz bu. Bu mahalli şeyler olabilir, arabulucular olabilir. Bu aile destek ekibi kurulsun diye bir önerimiz var bizim. Bu şeyde destek şeyinde psikolog, sosyolog, ondan sonra Ticaret Bakanlığı'ndan birisi. Çünkü ailenin sorununun ne olduğuyla ilgili ciddi araştırmalar lazım. Sebebi mesela aile sorunlarında sebeplere inilmesi lazım. Yani motomot şu davranışa şu ceza, şu şeye şu bu tedbirden ziyade sebeplere inilerek ciddi çözüm üretilmesi lazım. Devletin gerektiğinde ailelere ekonomik destek vermesi lazım. Birçok sorunun ekonomik temelli olabileceğini görüyoruz, düşünüyorum ben de. Dolayısıyla topyekün bu konuda bir yenilenme gerekiyor. Aile mevcut haliyle bırakılamaz. İyileştirilmesi lazım. İyileştirilmesi için de toplum kesimlerinin bu konuyu masaya yatırıp iyi niyetle katkı sunmaları lazım. Daha iyi bir sağlıklı, adil, huzurlu bir aile konusunda bu bir toplumun şey yapması, gündemine alması gerekiyor. Çünkü çok sağlıksız aileler var, çok sıkıntılı toplum kesimleri var ve o sıkıntılardan kaynaklı olarak Türkiye'ye çokça müdahale var. Yani bir başkasının, başkalarının müdahale etmesine fırsat vermeden kendimiz sorunlarımızı masaya yatırıp kendimiz çözüm aramamız gerekiyordu. Biraz geç bile kalındı. Çünkü bir İstanbul Sözleşmesi gibi bir pratik yaşandı.
Uluslararası sözleşmeler bizim toplum değerlerimizle çok da bağdaşmayan yaklaşımlarla düzenlemeler içeriyor. Türkiye'nin olduğu gibi kabul etmesi ki bu anayasaya göre, anayasa 90. maddeye göre, usulüne göre yürürlüğe konulduktan sonra kanun hükmü kazanıyor. Yani bizim kanunlarımız seviyesine geliyor. Hatta anayasadan üstün bir kanun haline geliyor. Bu uluslararası sözleşmeler çok dikkatli incelenmesi gerekir diye düşünüyorum. Şiddet çok fazla gündeme geliyor. Şiddet bu toplumumuzun çok ciddi bir meselesi. Yani sadece kadına karşı şiddet değil, çok fazla çocuğa karşı şiddet de onun maddi ve manevi varlığını geliştirmesine ciddi ket vuran, engelleyen bir etken. Ve toplum barışı için de ciddi olarak şiddet masaya yatırılmalı. Şu anda dizilerle, haberlerle, internetteki tartışmalarla sürekli şiddet pompalanıyor ve körükleniyor. Ondan sonra da cezalandırıcı kanunlar gündeme geliyor. Daha ağır ceza, daha ağır tedbir. Bunun dışında önce sebeplere inip ve eğitimle başlamak gerektiğini düşünüyorum ben.